Bu bölüm balayı özel bölümü. Bizim için de çok özel. Düğünümüz harika geçti. Artık evliyiz. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Bodrum'da yapıyoruz balayımızı.
Evet Gözde, sen neden devamlı bikini mikini değiştiriyorsun? Giriyorsun çıkıyorsun, başka bikini takıyorsun. Bak bana hep aynı şort.
Öncelikle birincisi,
Gece de bununla yatacağım, dışarıda bununla çıkacağım. Bütün hafta bunu takılacağım amına.
öncelikle birincisi ben Gözde değilim. Senin için. Senin için Karışkonum.
Karışkom.
Yani kırk derece sıcak açamazsın.
Aşkım ben ben kaynar su seviyorum. İstiyorsan gidersin.
Ama yazın.
İstiyorsan gidersin.
Peki sana bir soru.
Hı.
Kendin mi balayı yapmak isterdin? Ee, eşinle mi balayı yapmak isterdin? Balayı şahane geçiyor. Şimdi akşama sushi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi mekana gittik fakat böyle doğaçlama rezervasyonsuz gittiğimiz için çok da doluydu.
Sushi yemedim diye çok mutsuzum. Köyde biz hep sushi yerdik. Dedem yerdi. Severdik yani, ailecek sushi manyağıyız biz. O yüzden şimdi sushi yemeyince bir moralman bozuldum bir. Bir böyle bir hevesim kaçtı. Ağlayacaktım kapıda, lütfen yalvardım, alın beni alın beni, yok.
Günaydın. Bugün ikinci günümüz. Dün geç yattık. Sen dört gibi falan yattın. Ben biraz daha erken yattım.
Günaydın.
Günaydın. Ee, şimdi kahvaltıya iniyoruz.
Günaydın. Karıcığım, yumurtamı kırar mısın? Lütfen.
Nasıl böyle vuracak mıyım? Ay çok sıcak Allah.
Lütfen.
Kahvaltıdan sonra Gündoğan'da e, Yelken Kulübü'ne gideceğiz. Orada denize gireceğiz. Bütün gün e, dolaşacağız, takılacağız, eğleneceğiz.
Bu sene ilk defa denize gireceğiz değil mi?
Evet, bugün ilk defa denize gireceğiz. Şu an otosanayiye geldik. Plaja daha gelemedik. Arabadaki e, arızayı yaptırmaya çalışıyoruz, kontrol ettirmeye çalışıyoruz. Bodrum yollarını beğendin mi?
Bodrum yolları çok güzel aşkım.
Ama biraz deli kullanıyorlar.
Birazcık sıkı değil kullanmıyor da dar yollar olduğu için
Bir de burada trafik lambası yok hiç.
en güzel aşkım.
Yani olanlar da yarım saat falan yanıyor.
Aynen, trafik lambası olmaması iyi bir şey çünkü trafik çok olmuyor o zaman.
Mekana geldik. Ben hemen ice latte söyledim. Çok sıcak. Karides söyledik. Karides yiyeceğiz.
Bu var ya, tarif edilemez bir tat yani.
Gerçekten mi? Ben de yiyeceğim. Ben tadıyorum şu an.
Bağımlı olursun. Net bağımlı olursun ya. Yanında cipsi var, onu da yiyin. Daha mükemmel olamaz ya. Bu ne lan? Ya böyle bir şey yok. Çok iyi be.
İyi.
Ayran da söyle. <laughs> Aşkım normal lok dur domburcuk gir.
Böyle mi?
Hayır hayır normal. Ayaklarınla. Aşkım saçlarım bir garip ya. Tarak var mı sende?
Hmm.
Yani tarif edemem bunu yani.
Evet. Biz hazırlandık şimdi. Kocam uyandı. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Yalıkavak'ta bir yer.
Nereye?
Kahvaltı mekanımıza geldik.
Evet aşkım, kahvaltı hakkındaki yorumlarını alayım.
Buraya mutlaka gelin. Ee, bir kere biber, bahçe biberi. Bayağı en son on yıl önce anneannemde falan yemiştim.
Her şeye başlı.
Domates bahçe, salatalık, hepsi organik yani. O kadar belli ki. Ee, ezine peyniri şahane. Zeytini çok iyi.
Zeytinin en güzeli zaten.
En iyisi zeytin, gerçekten çok beğendim.
Her şey çok iyi. Kaliteli bir kahvaltı yapmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Çok güzel.
Biz bu arada spontane geliyoruz öyle kafamıza göre.
İnternetten baktık Yalıkavak'taki kahvaltıcılara. Organik Yalıkavak kahvaltı yazdık. Burası ikinci sıradaydı.
Burası bir.
Ha, birinci sırada mıydı? Buraya geldik. Ee, internetten bakılan her şey güzel çıkmasa da burası şahane çıktı. Şimdi normalde ben e, çok tatlı sevmiyorum. Ama buranın da reçelleri yüksek ihtimal el yapımı ve güzel. Dördünü de deneyeceğim. Limon reçeli. Biraz ekşili. Ama limon tadı geliyor.
İkinci.
Puanlayacağım hepsini yedikten sonra.
Bu ne?
Bu ayva galiba ya da şeftali mi? Bilmiyorum ama tadı çok güzel. Galiba en çok onu beğeneceğim ama deniyorum hala.
Bence şu an denediğim daha güzel. Kapak resimleri buydu çünkü.
Bu.
Değil mi? Herkes bunu konuşuyordu çünkü.
Çok iyi.
O ne reçeli?
Hmm. Benim en sevdiğim reçel ayva galiba.
Ayva.
Değil mi? Çok iyi. Sen de tatsana. Reçellerin hepsi çok iyi.
Ben tatlı sevmiyorum kahvaltıda.
En az limonu beğendim. Biraz daha ekşi geldi bana. Bu çok iyi. Ama bir numara bu. Teyzem.
Buyurun.
Bunlar çok güzel bak.
Ne yapıyorsun? Ay ne güzel şeyler yapmışsın sen öyle.
Gel bakalım. Şimdi ama bak aynısından kırmızı bunlar benim. Hır hır benimki neden bakın ha.
Bir tane flör seç sana, bir tane flör almak istiyorum.
Hadi anne.
Sarı.
Sarı mı alacaksın? Sağ olun buyurun. Bak bak böyle de kolyelerim var bak.
Ay çok güzel.
Bir tane kolye alacağım sevgilime.
Kolye alalım.
Buna mı istiyorsun? Bak bu şu deniz kolyesi. Bu da deniz kolyesi.
Ay bu da çok güzel. Bak bu, bu mu acaba o mu?
Bak böyle de havhallanma çocuğum.
Tamam, bunu aldık.
Ay çok şık.
Anlamadın.
Ben bir de bundan hal hal, hal
Bir tane hal hal ver.
Bak bu bunun takımı.
istiyorum. Ay ne güzelmiş ya.
Sen de kend maşallah kendiniz ne ettirdin böyle adam nereden buldun sen? Bizim adamlar yapmaz böyle.
Aa, benim kocam
How much?
beni her zaman
otuz lira barınındaki.
el üstünde tutar. Evet, pazar gördük. Yalıkavak pazarı. Oraya geldik şimdi. Biraz pazar gezeceğiz.
Evet bebeğim.
Sağ ol bebeğim. Bu ne kadar?
kırk. otuz beş olur mu? Evet, biz şimdi Ortakent'e geldik. Ee, Ortakent'te Madis'e geldik. Ayhan diye Bodrum'da bir arkadaşım var. O bize öneride bulundu. Denizi çok güzel, mekan çok güzel. Bu arada giriş ücreti yok beach'te ve inanılmaz güzel bir beach. Localar var. Ee, yemek fiyatları çok uygun ve güzel de görünüyor. Hatta birazdan yemeğimizi yedikten sonra su sporu yapacağız.
Alright.
Evet, şimdi Ringo yapacağız. Anıl'la ben. Başlıyoruz. Evet, biz şimdi Gümüşlü'ye geldik.
Bir şey söylemek istiyorum.
Çarşıda gezeceğiz.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok...
Ve Gözde'nin arkadaşı yine bizi mükemmel bir yere yönlendirdi. Sağ olsun.
Ayhan.
Çok beğendik burayı. İnanılmaz güzel.
Yani Bodrum'da gerçekten yaşayanlara sormak lazım.
Gün aynen yaşayanlara sormak lazım. Yani çocuğun söylediği her yere gittik ve her yerde mükemmeldi.
Şahane.
Teşekkür ediyorum. Mutlu musun aşko?
Mutluyum.